Günaydın. Bugün nasılsın Ersin'cim?
Ayağım kırık. Canım sıkkın. Kimse ziyaretime bile gelmedi. Gelmeyi bırak, mesaj bile kimse çekmedi ya.
Oy kıyamam ben buna, kimse seni aramadı mı? Kimse ziyaretine gelmedi mi? Oy yerim ben onun o burnunu. Ay kıyamam ben buna.
Ya bir de ne yapıyorsun ya? Üf ya.
Üzülme bu kadar, bak ben yanındayım.
Üf, İşte ben buna üzülüyorum işte. Aha mesaj. Hadi bakalım. Ben sizin oyunuzu değil, derdinizi istiyorum. Yeni muhtar adayınız Nusret Karakuş. Ne alırsın? Ben de dedim başka bir şey gelmiş.
Bak sana ne aldım. Hiç kullanılmamış, tertemiz sıfır. İlk sen kullanacaksın bunu.
Teşekkür ederim, zahmet etmişsiniz.
Olur mu canım, ne zahmeti. Bak aynısından benim yeğenimde de var. Ay öyle tatlı ki kerata. Günde üç dört kere yapıyor. Hadi. Hadi şimdi sıra sende. Kaldır, az bana yardımcı ol.
Ya, ya ne yapıyorsun şu an, yok ya, ben sonra yaparım, bir git ya.
Hadi. Ay kıyamam, utandı bir de. Hadi, hadi kaldır.
Ya
Hadi kurban olayım, hadi yardımcı ol.
ya ne utanacağım daha şimdi, yok ben sonra yaparım, bir bırakın ya.
Ya olmaz, şimdi yapman lazım bunu. Hadi ben buradayken, hadi anneciğim, hadi kaldır, hadi.
Ya sen sen neyin merakını taşıyorsun ya, bir yürü git ya.
Hadi.
Sen bir şeyin merak ediyorsun, koy oraya, ben sonra yaparım ya. Oğlum yürü git, ben seni istemiyorum ya.
Tamam. Tamam, o zaman bunu buraya bırakalım. Gelince kesin beni çağırıyorsun. Söz ver ben yaptıracağım.
Tamam ben çağırırım.
Söz ver ben yaptıracağım ama.
Tamam süs.
Tamam. Hadi bakalım.
Ana o da mı vardı? O ne ya, ayağım kırık, iğnenin ne alakası var ya?
Hadi şimdi uslu bir çocuk ol.
Ana.
Hazırsan başlıyoruz.
İyi, İyi o zaman al şunu al.
Koldan olmaz. Hadi.
Al.
Ya bacak da değil, hadi. Hadi.
İlla ki göreceğim diyorsun yani.
Hadi bakalım. Dön şimdi. Uslu bir çocuk ol.
Allah'ım ya.
Sessiz ol, sakin, gevşe, kendini bana bırak. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Tamam. Ay. Ay, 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 tamam mı? Ay bitti mi, bitti mi? Bitti mi?
E daha batırmadım ki.
Hayır o zaman ben bir iki üç deyince vurun, tamam mı?
Ha oldu, tamam.
Tamam. Bir. Ay, ay. Ya bir dedim, üç demedim ya.
Bitti.
Bir. Allah'ım ya, üç diyecektim ya.
Tamam geçti, bitti.
Ay kabardı orası.
E E,
Ya tamam tamam ya bir bırakın ya Allah'ım seversen ya. Bir de ovuyor. Bu ne bu ne bunun ne manası ne? Allah'ım ya okşuyor bir de. Bir git, ben sizi istemiyorum ya. Eli daha hafif bir hemşire istiyorum. Çirkinsiz güzel bir hemşire gelsin.
beni istemiyorsun.
Ya sizi istemiyorum, hadi gidin.
Emin misin? Beni istemiyor.
Eminim, hadi gidin.
Sen bilirsin.
Allah.
Bak gelen gideni aratır söylemedi deme. Sen bilirsin.
<laughs>
Gel bak gel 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 bak gel. Ah. Ah. Bak bak senden beterleri var. Ha? Sen niye üzülüyorsun? Niye üzülüyorsun? Sen iyileşip çıkacaksın. Bak senden daha beterleri var. Bak şu adama bak, bak ne geleni var ne gideni var. Allah'ım yapayalnız zavallım. Ah garibim, ah garibim. Hayır şunun haline bak, şunun perişanlığına bak. Hayır bunun ne ameliyat ne ortopedi kâr eder buna. Yok yok. Hayır bu fizik tedavi olsa ne olur değil mi? Olsa ne olur, olmasa ne olur. Tı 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 tı. Maşallah sen iyisin maşallah. Ah aslanım benim maşallah sen çok iyisin hayatım. Şuna bak yerden eğilip lazımlı alamıyor bile. Tüh. Ay kokuyu aldın mı? Ay bu altına yapmış bu. Ay garibim. Ah yazık. Ah ah ah.
Ya bir yürü git, kim seni gönderdi buraya?
Ya ah garibim ah. Ay Allah'ım altına. Ay olur ama olur. Nazmi? Nazmi? Ay öldü galiba. Ay hadi sen öldün kurtuldun, bu ne yapacak? Ay bu ölmez de bu. Ay bu sürünür bu. Gel yardım edeyim gel. Gel.
Ya bir yürü git Allah ya, bir git Allah seversen ya. Kim seni buraya gönderdi?
Ya yürü git öldü. Ya Allah.
Adama kezzap mı döktüm, ne yaptı adamı öldürdüm ya. Ya ne manyaklar beni buluyor ya.
Kardeşim geçmiş olsun.
Çık dışarı, çık dışarı.
Ne oldu oğlum?
Çık dışarı, kapıyı çal hele gir.
Kapı açıktı zaten.
Kapıyı kapat, çal hele gir.
Hasta mıdır? Ha hasta.
Gir.
Kardeşim geçmiş olsun. Ne oldu, sinirlisin?
Şu suyu ver, suyu ver.
Al suyun da geldi.
Eyvallah. E Metin kimse ziyaretime gelmedi ya.
Oğlum yarın çekim var, herkes çalışıyor. Gelirler lan, ne oldu?
Sen nasıl geldin?
Ya onlar başka, ben başka. Ben seviyorum seni. Hemen koştum geldim önde.
Ya kanka Şahin niye gelmedi?
Oğlum Facebook'ta sorun çıkmıştır, gelirler.
Aha, işi gücü karı kıza. Allah'ım Facebook'muş ya. E sen niye gelmedin?
Ya yemek yiyordur hacı, gelir o da gelir.
Onu boğazında dursun, biraz zayıflasın ya. Sürekli yemek yiyor. E Oğuzhan İbrahim, şey, Zeynep niye gelmedi?
Oğlum dedim ya yarın çekim var, gelirler ya. Allah Allah, niye sorun ediyorsun bu kadar? Bak ben geldim işte.
Ya Metin Yılmaz abi de gelmedi ya. Ya onun ayağı kırılınca ben başucundan bile ayrılmıyordum. Allah'ım ya. Onun alçısını bile ben yaptım.
Alçısını mı yaptın?
Tabii doktor yanlış yapmıştı, alçısını ben düzelttim.
Sen ne anladın alçıda?
Ya oğlum pizzacıydım ya ben. Alçı neyle yapılıyor? O da hamur işte, hamurla yapılıyor.
Bunu da mı sen yaptın? Güzel olmuş.
Ha iyi yaptım ben ya.
Buna böyle imza...
Ya ayağım, ayağım, ayağım sakat, ayağım sakat ya.
Acıyor mu oğlum böyle?
Ya bırak bu ayakları, bırak Allah sever, bırak bu ayakları.
Acıyor mu?
Ya acı şimdi bir tane vuracağım acıyı.
Yalnız bu ip ince ha, kopar vallahi daha çok acır ha. Urgan lazım oğlum buraya.
Organ ne ya?
Ya urgan nakli lazım sana işte.
Allah, midem, midem bulanacak ha, kötü şaka yapıyorsun.
Oğlum daha ileri burada baksana skeç yazdım.
Ha, tamam ben şimdi anladım niye geldiğini.
Ya yok be oğlum, gelmişken skeç çalışalım işte, yarın çekim var hadi.
Ya oğlum manyaklaşma, ayağım kırık, ne sikeci ya Allah'ın seversen bir bırak ya.
Çalışmıyor musun?
Allah Allah, bu kırık ayakla nasıl çalışayım ya?
Ulan Yılmaz abinin de ayağı kırıldı. Her hafta sahneye çıktı. Ayıp be.
Ya o ne yapıyor ki? He, çıkıp çok güzel hareket diyenler şak şak şak. Yani diyenler. Yani diyenler şak şak şak. Oğlum bizim kolvarlarımız farklı.
Allah Allah. Ya sen şimdi çalışmıyorsun yani.
Tabii canım. Ya bir git Allah'ın seversen, ne çalışması ya?
Oğlum çoluk çocuk insanlar hayranların bütün hafta seni bekliyor ya. Ondan sonra programda sen olmayacaksın. Çocuk ne diyecek? Babacığım o patates kafalı adam nerede diyecek. Babası ne diyecek? Ayağı kırıldı mı diyecek.
Altına sıçıyor diyecek. Allah Allah ya.
Altına niye yapıyorsun? Bak burada şey var, buna yap. Bunu.
Ya ikidir denk getiremiyorum, bunu kaldır ya.
Oğlum söylesene ben yardım edeyim sana gel.
Ya bir bırak, ona denk getiremiyorum.
Benden mi utanıyorsun? Benden utanıyor musun sen?
Ya sen de ne utanacağım Metin ya.
Ee, ben senden utanıyorum ya.
Allah. Ya bir bırak ya, şu an yok ya, ben sonra yaparım ya, dur.
Ulan buna denk getiremiyorsun. Buna nasıl yapıyorsun? Allah'ını seversen.
Ona direkt hat getirmişler ya.
Ha, buradan böyle demek ki buna.
Döşemişler ya. Ha, oraya elleme, elleme ya. Ya oraya. Elleme ya, oraya elleme ya. Her tarafım çiş oldu, Allah belanı versin ya. Ya geri zekalı, ziyaret saati bitti, defol git. Ya halime bak, her tarafım ne oldu?
Sana ne olacak? Malzeme senin. Ben battım ulan.
Ya bir git git ya. Bir de bana çiçek getirmiş hayvan ya. Çekil çık çık dışarı, ben seni istemiyorum ya.
Tamam o zaman. Ben gideyim. Hamdi çalışsın bu hafta. Ben sana haftaya yenisini yazarım.
Ya bir defol git, defol git ya. Her tarafı berbat oldu ya.
Tamam yastığını düzelteyim, ben gidiyorum zaten.
Şu rezilliğe bak ya.
Haftaya yazarım, ona çalışırız. Yat gülüm yat. Yat yat sen.
İğrenç ya, iğrençsin sen ya.
Yat yat tamam hadi yardım edeyim sana.
Her taraf pis pis koktu. Hemşire çağır, biri gelsin.
Tamam tamam ben şey yapma, sinirlenme, hadi geçmiş olsun.
Biri gelsin. Ziyarete geldi, hayvana bak ya.
Ersin Bey, ben yeni hemşire Metin. Bundan önceki hemşirelerden memnun kalmamışsınız. Başhekim beni gönderdi sizinle ilgileneyim diye. Bir sorun mu var? He?